Geldi mi? Tamam geldim. Okey. Don't scream content, flashing light, intense area ve unpassionate distressing content. Aa, aa, oha. Aa, a, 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 oha, a, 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 a. Evet, ne merhaba, merhaba, seslenme. Ah, ah. Tamam, güzel, böyle yer aldı. Play. Okey, on sekiz dakikamız var sanırım. Ama oyunun grafikleri gerçekten güzel duruyordu. Evet, gerçekten güzelmiş bu arada. Hemen bir size şey yapıyorum, bir dakika. Şöyle, aynen. Büyütelim ekranı. Halo? Oha! Ne oldu lan? Bağırdın mı? Nasıl bağırdım ya? Ha okey. Birazcık uzak kalalım o zaman, bir dakika. <laughs> Bilmiyordum böyle bir şey oldu. Tamam, olabildiğince böyle konuşacağım. Çok bağırmayacağım. Merhaba. Oha. Gerçekten korkunç bir senaryo. Ne oldu sana? Vay canına. Ölmüş. Şimdi ben şu an istediğim her yere gidebilirim değil mi arkadaşlar? İstediğim her yere gidip istediğim her şeyi yapabilirim. Açık dünya oyunu bu. Ne la bu? Yoksa gitmem gereken bir şey var mı bilmiyorum. Bu ne la? Füzyon mu la bu? Ne bu? İçine girebiliyor muyum? Hayır. Hayır, bu ne? Jet mi? Sanırım jet fanı. Oha, uçak. Uçak düşmüş, evet. Merhaba, soda alabiliyor muyum? Pip pip pop. Pip pip pop. Hayır, sakin olun. Oyun gerçekten güzel grafikli. Bu şeye benziyor. Bir tane body, body, body cam vardı ya. Çok gerçekçi bir F P S oyunu vardı. Ona çok benziyor. Buraya girebiliyorum. Yani buraya giremiyorum herhalde. Ha. Bir kara kutu var mı? Kara kutu. Bu ne? Uçağın şey olma hani. Tamam.
Vay be. Uçak düşmüş. İyi ki dinlemişiz ses kaydını. Çok şey öğrendik şu an. Orada ne var? Ateş mi o? Aa! İblis yaratıklar benim için yol göstergesi koymuş. Ne kadar sevecen, iyi kalpli canavarlar. Teşekkür ederim hepsine. Burası nerede? Gas station mı? Yok. Oğlum burada marketin ne işi var lan? Hangi aptal buraya market yapar ki? Yol bile yok ya buraya. Vay be, hayalet. Merhabalar. E, o. Bunu, o, o pinyatalar güzel. Vurasım geldi bir tane ama vurmayacağım. Şuradan gidiş var mı? Var. İçime çığlık attım. İçime çığlık attım. İçime çığlık attım. <coughs> Öksürme, öksürme Mert, salaklık yapma. Öksürme. Merhaba. Hepiniz ölmüşsünüz biliyorum ama sizi sevdiğimi unutmayın, tamam mı? Umarım cennettesinizdir. Allah ne oluyor? Bu oyunda bizi bir şey kovalıyor mu? Aa, atarım senin. O ne böyle Allah. Ya gece olmuş oley. on beş dakika daha dayanacağım sadece. Bir şey göremiyorum ki. Bu ne? Tofaş mı bu? Orada bir şey var. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Aa, yine karşılaştık. Bu sefer bana soda, soda verecek mi, misin? Bip bip bop. Soda ver oç. Yeter artık ya. Ben az önce kare, kare mi? Aa evet. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim arkadaşlar? Geri çıkıyorum buradan. Aa, koşabiliyorum artık.
Aa, yerden kuşlar çıktı. Ne oldu? Oğlum birisi ayağımı yalıyor. Bırak lan ayağımı. Allah Allah. Şu an rastgele koşuyorum sadece. Kan. İlk kan dökülmüş arkadaşlar. Yine siyahlanıyoruz. on iki dakika kaldı, sıkıntı yok. Bağırmayacağım. Yana öksürdüm. Güzel. Oğlum sonsuz ormana sahip bu oyun. Ay şunu bir şey sandım. on iki dakika böyle yürüyecek miyim gerçekten? Aa, şurada bir şey var. Ne oldu lan? Oğlum bir keleş. Bu oyun hiç korkunç değilmiş bu arada gerçekten. Geliyor, dikkat. Ne geliyor lan? Bir şey mi gelecek? Aa, kuşlar öldü. Aa. Oğlum. <laughs> Geyikler. Lan tamam, korkunçlu kadını anlarım. Korkunçlu kadın gelsin. Geyik, geyik geldi az önce. Geyik ne alaka ya? Kafamıza geyik attılar. Geyik de değil o. Neydi o ya? Buzu, buzu, buzlu, buzla. Tam sakin ol. Arka, aa, arkada biri var. Vallahi biri var. Beni, aa, beni, aa, o boyun multiplayer mı? Ne oluyor? Biri, birisi daha var. Ben benim gibi. Merhaba. Merhaba Pinti Panda. Pinti Panda mı geldi? Pinti Panda var oğlum. Alo. Kovalıyorum. Gelmiyor. on dakika kaldı.
Lütfen kafama geyik atmayın. Kafama her şey atın lütfen ama geyik atmayın. Sana a. Kim bağırdı? Geliyorum. Kurtarmaya geliyorum seni. Peki olduğumuz yerde durursa... Aa, ilerlemiyormuş. Kim abi? Abi her yerim ağaç oldu. Lütfen artık ağaçlık alandan çıkabilir miyiz ya? Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar korkunç olmayan bir oyun görmedim. Gerçekten çok kötü bir oyun. Bu oyunu ben niye indirdim ki? Sadece ağaçların arasında dolaşıp garip grup sesler duyuyoruz. Ayağımı yalıyor. Geyik atıyorlar kafama. Bir şey oluyor. Lan merhaba. Kulağımı kaybettim. Kulağımı kaybettim. Kulağımı kaybettim. O kızı öpmeyecektik. Özür dilerim. Lütfen o kadınla bir daha karşılaşmayalım ya. Kafama geyik atın, her şey atın ama o kadın bir daha gelmesin lütfen. Aşağı inelim şöyle. Tam sekizde... Aha, olmazsa olmaz ağ ağlayan bebek. Tamam abi. Birkaç gereksinim daha var, ondan sonra istediğimiz Türk cin filmi yapabiliriz lütfen. Chat'ten şey yazsanıza bana. Eğer Türk Eğer Türk korku filmi... Ya dur konuşacağım lütfen, durur musun? Ben yere mi düştüm az önce? Eğer kendi Türk korku filminizi yapsaydınız ismi ne olurdu arkadaşlar? Benim şu olurdu. Hadisi Şeref. Şerif değil yani şeref. Ve amacı kutsal şişe. Hadise şifa, hadise ifşa olurdu demiş birisi, evet. Türk korku filmi Hadise ifşa ve hadisenin ifşası çıktıktan sonra bütün Türkiye'yi öldürmesini anlatıyor. Acaba hadisenin ifşası çıksaydı dünyamız nasıl olurdu ya? Çok merak ettiğim soru. Daha mutlu olur muyduk acaba? E- ekonomi falan düzelir miydi acaba? Yine mi sen ya? Gel öpeyim. Gel gel. Hmm.
Kendimi şu an şeyde hissediyorum ya. Böyle her Luna Park'ta olan şey var ya, on beş D yazar böyle kamyon. İçine girersin böyle koltuklar hareket eder falan. Kafanıza durmadan jumpscare falan atılır. Aynısı abi, aynısı. Böyle şey boynunuza şey üflerler böyle. Boynunuza bir tane hava üfleyen makine falan vardır. Ondan farklı şu an tamam. Aa Gamers Türk hoş geldin lan. Ne yapıyorsun? Eski dostum. Ama ama yani kafası olmayan çıplak kadına azan kesinlikle vardır bu chatte, eminim yani. Bu dibi yok lan. Gerçekten W'ye basma oynuyor ya. Öksürük geldi. Öksürdüm geçti. Ya şu an bu ormanda aynı anda on kişi yürüyor eminim yani buna. Hello. Ne oldu? Arkadaşlar ben de görebilir miyim ne olduğunu şu an? Yağmur mu başladı? Evet, altı dakikamız kaldı. Şu an yani yeterince işkence çekiyorum yani. O kadar sıkıcı ki oyun. Aa, Gangnam. Dans ediyorlar lan, ne oluyor? Düşünsenize Gangnam Style dans yaptığım için kalp ritmim yüz altmışa çıkıyormuş. Sonra yayın bitiyormuş. Acaba şu an çıplak mıyız ya? Çok merak, merak ettiğim bir soru. Çünkü yani her şey var. Orman var. Koşuyoruz. Bir de çıplak olursak bence her şeyi tamamlamış olacağız. Ormanda çıplak koşmak. Teyze? Oğlum teyzemi oyuna koymuşlar. Ya teyzemi oyuna koymuşlar demek için oyunu kaybettim ya. O kadar oynamıştım bir de o. Oğlum niye teyzemi oyuna koydunuz? Çok sinirlendim ama ya. Neyse arkadaşlar, yeni oyunumuz geliyor.